Bir yandan da
Şimdi arkadaşlar, ee, ışıkları yakabiliriz.
bir yandan da Işık da Meister Nurla <laughs> aslında.
Gördüğümüz şey aslında göründüğü gibi değil, farkında mısınız?
Evet.
Gördüğümüzü kendi algımıza göre bir yere koyuyoruz. Ama hayatta aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil. Lütfen sorgulayın. Gördüğünüzü zannettiğiniz şeyi doğru olarak kesin, hükümsüz kabul ediyor musunuz? Yoksa ya bunun başka bir anlamı da olabilir, belki de işler böyle değildir diyor musunuz? Gördük ve öyle öğrendik. Sonra duyduk. Çocukluktan itibaren bir şeyleri duyduk ve onlarla kodlandık. Aynı bir bilgisayar gibi. Daha küçücükken koşma düşersin diyordu bana anne.
Evet.
E bırak düşeyim de hayatta düştüğümde nasıl kalkacağımı öğreneyim, değil mi?
El alem ne der? En çok da.
Babam iflas ettiğinde dedim ki ne yapacağız şimdi yani, ne olacak? Kimse o güne kadar öğretmemişti hayata tekrar atılabileceğini. Sonra el alem ne der canavarıyla tanıştım. Kızım doğru otur. Öyle herkesle çok muhatap. Bir yere mi gidiyorsunuz erkek arkadaşlarınızla? Kızlar da hep olsun. Aman el alem ne der? Sanki erkekler öcüymüş gibi. O yüzden yaş otuz altı, daha yeni yeni bu işlere girdim de o yüzden <laughs> kırabiliyorum. Kol kırılır, yen içinde kalır. Görüyor musunuz? Hepimizde aslında yalancılığa teşvik eden bir sözcüğümüz var. Ya da gizliliğe. Kol kırılır, yen içinde kalır. O yüzden insanlar içlerinde duygusal patlamalar yaşıyorlar. O yüzden depresyon ilaçlarının satışı her geçen gün artıyor. Bu yaştan sonra olmaz. New York'a gittiğimde reklamcılıkla ilgili bir eğitim almaya sınıfımda altmış iki yaşında bir kadın vardı. Bana en büyük hayat derslerinden birini verdi. Ben daha henüz yirmi beş yaşındaydım. altmış iki yaşındaki hanımefendi butik bir reklam ajansı açma hayalindeydi. Yazışıyoruz o kadınla, ajansını açtı. Eski bir gazeteci olmasına rağmen, reklamcılıkla ilgili hiçbir şey bilmemesine rağmen butik bir reklam ajansı var. Erkekler ağlamaz.
Sil gözyaşlarını.
Ya üzerinizdeki baskı o kadar fazla ki, dört yaşında yeğenim var. Geçen gün kızın teki gelmiş, elinden oyuncağını almış. Bu da ağlamaya başlamış. Babası geçti, oğlum dedi, erkekler ağlamaz dedi. Çocuk ağlıyor. Ya dedim bırak duygusunu ifade etsin. İçine at, içine at. Daha bu yaştan öğretiyorsun ona. Sonra sevgilisi olduğunda, eşi olduğunda seni seviyorum diyemeyecek. Duygusunu ifade edemeyecek. Sonra kadın da diyecek ki beni sevmiyor işte falan.
Daha o yaşlardan şekilleniyor. Buyurun.
Peki sizce neden babası ona erkekler ağlamaz sözcüğüyle o e, kısa yoldan e, sonuç almak istiyor?
Buyurun. Aha. Kalıbı yüklüyor ona. Kalıp yüklüyor.
Bence kalıpta olabilir ama yeterli ikna edebileceği sözcük bulamadığından belki de.
Aha.
Kolaya kaçmış.
Kolaya kaçmış. Çıkış yolu ama onun da kaldığı alıp, aldığı kalıp o. Erkekler her zaman güçlü olmalı, ağlamamalı. Erkek danışanlarım var. Adam babası ölmüş, duygusu, yası, acısı içinde böyle duruyor. Ya diyorum belki babanla geçiremediğin o yıllara yad ediyorsun. İfade et duygunu. En sonunda, üç ayın sonunda babaya bir mektup yazdı. O zaman rahatladı. O zaman babayla vedalaşabildi. Erkeklerin üzerinde bu baskı çok daha fazla. Lütfen erkek çocuklarınızı yetiştirirken duygularını ifade etmesine izin verin. İstediği kadar ağlasın. Onu ağlamasını geçirmek için başka bir şekilde ikna ederek ağlamasını. Biz kadınlar bu konuda daha rahatız. Gevezeliğimizden herhalde. Peki başka ne yazmışım? Ha, parası olanın dostu olmaz. Bunu zaten anlattık. Sınıfını geç bisiklet alacağız. Ha, şimdi bu da çok önemli bir şey. Çünkü benim jenerasyon ve daha eskiler şunu öğrendi. Şunu yaparsan bunu alırsın. Yani ödül ceza sistemi. Bu yetişkin olduğumuzda neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Benim sevilmem için bunları bunları yapmam gerekir. Yani koşullu sevgi. Halbuki sevgi koşulsuzdur. Ben sizi gerçekten çok seviyorum. Sadece varlığınız için şükrediyorum. Sizi hiç tanımıyorum, önemli değil. Çünkü hepimizin bir olduğunu burada hissediyorum. Hepimizin hissettiği noktada bambaşka bir şey oluyor. Bambaşka. Patlama etkisi yaratan. Devam edelim lütfen.
Sınıfına geç bisiklet alacağız.
Ha, evet. Koşullu sevgi yani. Hani onu yaparsan bu olacak. Şimdi bir de bebek gibi hissettik her şeyi. Bütün her şeyi anne karnından itibaren hissettik ve kaydettik. Peki neleri kaydettik? Özellikle şimdi buraya bir takım duygular gelecek. Kızgınlık, mutluluk, kırgınlık, acıma, nefret, neşe. Çocuktuk, hatta anne karnındaydık. O zaman bir sünger gibi her şeyi emiyorduk. Hisleri emdik, duyguları emdik. Eğer bugün bir şeylere öfkeniz hemen çıkıveriyorsa bu aslında geçmişten gelen annenizin de bir şeylere öfkesi olabilir. Onu da taşıyorsunuz demek. Benim içimde bir zamanlar suçluluk duygusu vardı. Bu suçluluk duygusu, suçluluk duygusu nereden geliyor, nereden geliyor? Suç işlemedim, hapse girmedim, iyi bir vatandaşım, iyi bir insanım olmaya çalışıyorum. Nereden geliyor? Sonra bu regresyon seanslarında şöyle bir şey çıktı.
Annem babamın ikinci eşi. Babamın ilk eşinden iki tane abim var. Annemin her zaman taşıdığı duygu, acaba o çocuklar anneleriyle birlikte daha mı mutlu olurlardı? Acaba sebebi ben miyim? Yani iş bitmiş gitmiş ama hep onu taşıdı. O da bana atmış. O yüzden abimlere karşı çok hassasımdır. Buyurun.
E, Biraz konuyla bağlantılı, e, yanlış söylüyorsam beni yanıltın.
Tabii buyurun.
E, İnsanlar üç buçuk yaşına kadar yüzde seksen beş ya da yüzde doksan beş civarında tüm hayatı boyunca öğretmenler, mesleği, kitaplar vesaire, ailesi, anne babası, arkadaşları ve kardeşleri olmak üzere bu bilginin tamamını üç buçuk yaşına kadar alıyormuş.
Estağfurullah. Evet.
O üç buçuk yaşından sonra geriye kalan o yüzde on beşlik kısım yüzde yüz oranında e, hayatı boyunca işte iş ortamıydı, eğitimdi vesaire o noktada alıyor. Dolayısıyla üç buçuk yaşına kadar olan e, yapıda insanlar bir nevi çerçevesi çizilmiş oluyor. Kişiliği vesaire, bilgisi, davranış şekli. Bilmiyorum doğru mudur, psikoloji Evet.
Erkan Bey değil mi? Erkan Bey, birazdan sizi buraya alacağım, birlikte anlatacağız. Söylediklerinizin hepsi doğru.
Yani dolayısıyla doğum ve üç buçuk yaş arası hatta şey çok önemli.
Üç yaş.
Yani orada aslında her şey belirleniyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Psikologlar, psikiyatristler sıfır yedi yaş der. Çünkü sünger gibi beynimizin en açık olduğu zamanlar o zamanlar. Bütün duyguları ve korkuları alıyoruz. Hepsini. Benim eskiden kedi korkum vardı. Kediyle yaşadığım hiçbir deneyim yok. Çünkü annem de kediden korkuyor. Anne karnından itibaren alıyor. Bir danışanım vardı. Hep kadın olmaktan mutlu değil. Zaten giyinişi vesaire erkek gibi çok böyle maskülen bir havası var. Ya diyordum sen niye böyle bu kadar hani kadın olmayı sevmiyorsun, kadınları hakir görüyorsun hem cinslerini? Regresyon seansında doğum anına gitti. Şimdi nasıl oluyor diye kafanıza soru işaretleri uyanıyor olabilir. Lütfen internetten bakın. Bilinçaltımız her şeyi kaydediyor. Doğum anına gittiğimde babası gene mi kız doğdu, ben hastaneye gelmiyorum demiş. Şimdi genelde Türk toplumunda bir erkek çocuk şeyi de var ya. O yüzden kadınlarda en derinde bilinçaltlarında erkekler daha değerlidir inancı var. Şimdi şu bilinçaltı bilinçaltı dedim ya. Bu bilinçaltı her şeyi kaydeden müthiş bir video kayıt kütüphanesi. Ve bilinçaltımız duygularla, korkularla kaydediyor. Onun görevi bizi sadece hayatta korumak. O tanıdıklığı seviyor. Siz eğer uzun süredir kuaförünüzü, saç kestirdiğiniz berberinizi değiştirmiyorsanız, yenilik yapmak istemiyorsanız, berber habire zam yapsa da hep aynı kuaföre gidiyorsanız, bilinçaltınız size diyor ki aman başka yere gitme. Çünkü bu senin için tanıdık, biliyorsun. Ve yeniye, değişime direnç gösterir. Doğru yanlış ayrımı yapmaz.
Hayalle gerçeği ayırt edemez. Şöyle küçük bir test yapalım hemen. Gözlerinizi kapatın lütfen. Şimdi sapsarı bir limonu hayal edin. Sapsarı bir limon. Bu limonu ortadan ikiye bölün. Ve bir parçasını ağzınızda alın, ısırın. Çok teşekkür ederim. Gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdi bazılarınızın yüzü ekşidi. Bazılarınızın tükürüğünü salgıladı. Limon var mı ortada? Bilinçaltı. Hayalle gerçeği ayırt edemez. Çoğunuzun tükürük bezlerini salgılattı bilinçaltı. Şimdi bu konuyla ilgili bugün şansa duygusal kinesiyoloji hocam Banu Fox burada. Onunla küçük bir demo yapacağız. Ve siz bilinçaltımız dilimizde evet varsa da bilinçaltımız nasıl hayır diyor ve hayır yaşıyoruz hayatımızda onu göreceksiniz. Duygusal kinesiyoloji aslında kas testinden yola çıkan duygularımızın kaslarımıza nasıl işaret verdiğini gösteren bir test. Banu, please come. Okay. Ee, Banu Hindistanlı, Norveç'te yaşıyor. Benim üzerimde çok çalıştı. <laughs> Ee, how can we start? So let's show what do you want? What do you want to show?
Yeah, it's, it's, it's muscle testing.
Okay, bu bir kas testi. Ben şimdi direkt translation'a geçeyim.
The body remembers everything that's happened.
Vücudumuz her şeyi, olan her şeyi hatırlıyor.
And when you want to do something,
Bir şey istediğinizde
there's a little voice telling you you shouldn't,
küçük bir ses içinizde bir yerlerde onu yapamazsın diyor.
or you can't,
Onu yapamazsın, olmaz diyor.
or you're a bad person if you do it.
Eğer diyor bunu yaparsan kötü biri olursun, kötü olur diyor.
So, so I help people to find out where the blockage is.
Ben de insanlara o tıkandıkları yeri bulmaları için yardım ediyorum.
So even the smallest of lies,
Say it again.
even the smallest of lies,
Ee, küçük yalanların bir parçaları.
the body reacts.
O zaman küçük yalanlara body, e, vücut reaksiyon gösteriyor.
So this is how it works. So,
Nasıl işlediğini gösteriyor size şimdi.
so these are the muscles I test.
Bu benim test ettiğim kaslar.
So we pull to see how strong she is.
Ee, ayırmaya çalışıyorum onun ne kadar güçlü olduğunu görmek için.
And she's strong.
Gördüğünüz gibi bayağı güçlü. Ve güçlü o.
So you say, my name is Hande
Benim adım Hande Akın.
And it's true.
Bu doğru. O yüzden parmaklarımı ayıramıyor.
I can't, I can't pull it apart. And now she says, I come from India.
Ben Hindistan'dan geliyorum.
And it's free.
Şimdi bunu benle test etmek kolay. Tamam mı? Sizin ikna olmanız için bir gönüllü. Buyurun.
Okay.
Yalan söylüyor.
Orada dikkat dağılıyor belki, elini
Hold, hold like this. See how strong you are.
Ne kadar güçlü olduğunu.
Please relax here.
İyice burayı rahatlatın. Böyle bırakın.
It's like a bank magnet you have.
Burası bir magnet gibi.
And I pull. So your name is? Are you sure? <laughs> You're not lying to me. My name is Hassan. And I come from India.
Söyleyin. Hindistan'dan geldim.
Why?
Çünkü Hindistan'dan geldim.
Because, because, because the,
Nasıl açıldı ya?
you know, I, because when we
Gel biraz
Biliyorum, şaşırtıcı, ben de şaşırmıştım.
are, when we are afraid, you know, we go weak knees.
Ee, yalan söylediğimizde bir şekilde bedenimiz zayıf düşüyor aslında ve reaksiyon veriyor.
And it's the smallest of lie, the body reacts.
Ve bedenimiz küçük bir şeye cevap veriyor. Lütfen bunu evde eşinizle çocuğunuzla yapmayın.
Uh, thank you.
Bir şey daha.
Hanımlar hiç öğrenmez.
Sizin için bir deneme Yani bunu şey yaptı.
Evet.
Gene gönüllü olarak hemen atladım böyle.
Tamam.
Ee, her şeyi en iyi ben yaparım. Nefes buraya gitmiyor diyor. Burada kalıyor diyor. Her şeyi en iyi ben yaparım şeyi var, takıntısı var diyor. Hakikaten var bende.
Çalışın.
Niye?
Çalış. Niye? Çünkü ben şimdi oraya geleceğiz.
Tamam.
Tamam. Yani bu size cevap olur mu bilmiyorum ama.